Şimdi de Hindistan cevizi sütü yapacağız. Burada kırmış olduğumuz Hindistan cevizlerimiz var. Onu hemen ekleyelim. 250-300 gram diyor. Bizim kırdığımız bir tane Hindistan cevizinden 120 gram Hindistan cevizi çıktı. Suyun da yarısı kadar ekleyeceğiz. Suyumuzu da ekledik. Karıştırma kapağını kapatın diyor. 2 dakika hız 10. Başlıyoruz. Şimdi geniş bir kaseye süzdürün diyor. Bakalım Hindistan cevizi sütümüz nasıl olmuş. Bu posasını da kurutup Hindistan cevizi yapacağız. Evet, şimdi tülbentimizin içerisine döktük karışımı. Bunu süzdüreceğiz. Posasını Hindistan cevizi yapacağız. 120 gramlık Hindistan cevizinden çıkan sütümüz bu kadar. Geri kalanı da posa oldu. Onu Hindistan cevizi yapacağız.